Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekerpare tarifimle geldim. Malzemelerimiz 2 yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 su bardağı irmik, 2 su bardağına yakın un, şekerli vanilin ve kabartma tozu. Öncelikle yumurta, yoğurt, sıvı yağ ve tereyağını kabımıza alıp karıştıralım. Daha sonra ise irmiği ve unu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuralım. Son olarak kabartma tozu ve vanilini ilave edelim. Yoğurduğumuz hamurumuzdan parçalar alıp yuvarlak şeklinde tepsimize diziyoruz. Ve son olarak fındıklarımızla süsleyip fırınımıza koyabiliriz.
220 derecede alt üst ayarında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Şerbetimiz için tenceremize 4 su bardağı şekerimizi, 5 su bardağı suyumuzu, 1 dilim limonumuzu atıp kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan şekerparelerimize sıcakken şerbetimizi dökelim. Ve şekerparelerimiz hazır. Gerçekten tadı çok lezzetli oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.